Hi, this is New Time on
Merhaba, SilkWay kanalında New Time programına hoş geldiniz. Kazakistan ve Orta Asya'daki haftanın en önemli haberlerini ve gelişmelerini sizlere aktarıyoruz. Gündemimizde siyaset, ekonomi, kültür, yaşam ve önde gelen yerli ile yabancı uzmanların değerlendirmeleri var. Ben Nurbek Matçani, bugünkü yayınımızda.
Chani, and this is what you'll see today.
Kasım-Jomart Tokayev Moskova'ya devlet ziyareti gerçekleştirdi. Ziyaret Kazakistan ve Rusya ilişkilerini kapsamlı stratejik ortaklık seviyesine çıkardı. Kazakistan küresel madencilik yatırımların yeni merkezine dönüşebilir mi? Astana Uluslararası Finans Merkezi ülkenin kritik mineraller konusunda büyük rezervlere sahip olduğunu açıkladı.
A Kazakh
Kazakistan'ın dil öğrenme uygulaması Alem küresel rakiplerini geride bırakarak Orta Asya'nın lideri oldu. Küçük ekibin bu denli rekabetçi bir ürünü nasıl geliştirdiği merak konusu.
Own funds. Kazakhstan and Russia are officially stepping up to a comprehensive
Kazakistan ve Rusya ilişkilerini resmen müttefiklik seviyesine çıkarıyor. Kasım-Jomart Tokayev ve Vladimir Putin bu doğrultuda ilgili deklarasyonu imzaladı. Moskova'ya yapılan 2 günlük devlet ziyareti sırasında liderler stratejik işbirliğinin geleceğine ilişkin geniş kapsamlı görüşmeler gerçekleştirdi. Ayrıntılar Yergali Ramazanoğlu'nda.
More on the outcomes of the visit in Yergali Ramazanol's report.
A symbolic moment in the sky.
Gökyüzünde sembolik bir an yaşandı. Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın uçağı Rusya hava sahasına girişinden Moskova'daki Vnukovo havalimanına inişe kadar Su-35 savaş uçakları tarafından eskort edildi. Devlet Başkanımız Rusya'nın başkentinde sıcak bir atmosferle karşılandı. Bu hem havalimanındaki ortamda hem de şehir genelindeki karşılama afişlerinde hissediliyordu. MGİMO öğrencileri Kasım-Jomart Tokayev'i coşkuyla karşıladı ve Kazakça kültürümüze duydukları hayranlığını ifade ettiler.
Бізге Абай Құнанбаевтың шығармашылығы қатты ұнайды. Адамзаттың бәрін сүй, бауырым деп деген достық туралы ой ұнамдары үшін ерекше.
Тілі өте керемет екен. Бұрын оқыдыңыз ба?
Иә.
After that, President Tokayev proceeded to the Kremlin.
Bunun ardından Kasım-Jomart Tokayev Kremlin'e geçti. Burada resmi görüşmeler başlamadan önce Kazakistan ve Rusya liderleri gerçek dostane ilişkiler ruhuyla gayri resmi görüşme gerçekleştirdi.
Official talks.
Что касается двустороннего сотрудничества, то оно носит характер
İkili işbirliğimiz stratejik ortaklık ve müttefiklik niteliği taşıyor. Birlikte temas etmediğimiz, çalışmadığımız tek bir alan yok. Devletlerimiz arasında ciddi bir sorun bulunmuyor. Ortaya çıkan konular ise ki bu doğaldır, özellikle devlet başkanlarının ve hükümetlerin çabaları ile çözülüyor. Sizlerle memnuniyetle paylaşmak istediğim bazı değerlendirmelerim ve gözlemlerim var.
государств Конечно же, правительств. У меня есть некоторые наблюдения, с которыми я хотел бы с большим удовольствием поделиться с вами.
Прежде всего, хочу вас поблагодарить за то, что вы нашли время и приехали, как мы и договаривались.
Öncelikle daha önce mutabık kaldığımız gibi zaman ayırıp devlet ziyaretiyle geldiğiniz için teşekkür ederim. Bu benim için içten bir memnuniyettir. Elbette sürekli temas halindeyiz ancak bu tür protokol adımları da devletler arası ilişkilerde önemlidir. Yılı çok iyi bir şekilde tamamlayacağımıza ve hem yakın geleceğe hem de orta vadeye ilişkin ortak planlarımızı oluşturacağımıza inanıyorum.
Будущее и на более отдаленные среднесрочные перспективы.
The second day of the state visit began with President Tokayev
Ziyaretin ikinci günü Kasım Cömert Tokayev'in 2. Dünya Savaşı'nda hayatını kaybedenlerin anısına Aleksandrov bahçesindeki meçhul asker anıtına çiçek bırakmasıyla başladı. Kazakistan'ın büyük zafere katkısı büyüktür. 1 milyon 200 bin aşkın Kazakistanlı cepheye gitmiş, onların yarısı geri dönmemiştir. 500'ün üzerinde Kazakistanlı Sovyetler Birliği kahramanı unvanı ile ödüllendirilmiştir.
Union. Kassym-Jomart Tokayev was
Kazakistan önderi en üst düzeyde karşılandı. Resmi tören Kremlin Sarayı'nın Georgievski salonunda yapıldı.
in George's Hall. During the bilateral talks, Kassym-Jomart Tokayev thanked Vladimir Putin for
İkili görüşmeler arasında Cumhurbaşkanı Tokayev sıcak karşılama için Vladimir Putin'e teşekkür ederek hazırlığın titizliğini ve ayrıntılara verilen önemine dikkat çekti. Kazakistan önderi devlet ziyaretini yılın en önemli olayı olarak nitelendirerek iki ülke arasındaki stratejik ortaklık ve müttefiklik ilişkilerin diplomatik ifadelerden ibaret olmadığını, çok yönlü işbirliğinin özünü yansıttığını vurguladı.
collaboration across all areas.
Мы поставили задачу довести товарооборот до 30 миллиардов долларов. Полагаю, что это очень реальный показатель.
Ticaret hacmini 30 milyar dolara çıkarma hedefi koyduk. Bunun son derece gerçekçi olduğunu düşünüyorum ve kısa sürede bu hedefe ulaşacağız. Nükleer enerji alanındaki işbirliğimizi özellikle vurgulamak isterim. Rosatom ile nükleer santral inşasına giden yolu açacak son derece önemli anlaşmaların imzalanmasına yaklaştık. Bu sadece bir santral inşası değil, yeni bir yetkinlik alanının oluşturulması açısından da büyük bir atılımdır.
Важное событие, прорывной проект. Речь идет не только о строительстве самой станции, но и о создании новой сферы компетенции.
The Russian leader in turn
Rusya Devlet Başkanı, hükümet üyeleri ve önde gelen iş insanlarını kapsayan Kazakistan heyetinin Moskova ziyaretinin önemli olduğunu belirtti. Vladimir Putin ikili ilişkilerin istikrarlı ve aşamalı şekilde geliştiğini özellikle kaydetti.
Казахстан и Россия ближайшие партнеры, друзья и надежные союзники друг для друга. Это подтверждается конкретными делами.
Россия является одним из ведущих торгово-экономических партнеров Казахстана.
Kazakistan ve Rusya birbirinin en yakın ortağı, dostu ve güvenilir müttefikidir. Bu somut çalışmalarla da doğrulanmaktadır. Rusya, Kazakistan'ın önde gelen ticari ve ekonomik ortaklarından biridir ve yatırımda birinci sırada yer almaktadır. Geçen yıl ticaret hacmimiz 27 milyar dolar aştı. Bu yılın 9 ayında 20 milyar dolara ulaştık. Çok sayıda Rus şirketi Kazakistan'da başarıyla faaliyet gösteriyor. Kazakistanlı iş dünyası da Rusya'da aktif şekilde çalışıyor. Bugünkü ziyaretinizin sonuçlarına ilişkin bir mütabakat hazırlanmıştır. Bu da ilişkilerimizi daha yüksek bir düzeye çıkardığımızın göstergesidir. Bundan büyük memnuniyet duyuyoruz ve işbirliğimizi daha da geliştirmeyi hedefliyoruz.
Говорит о том, что мы выводим наши отношения на еще более высокий межгосударственный уровень. Нас это не может не радовать. Мы всячески стремимся к дальнейшему развитию отношений с Казахстаном.
The extended discussions can
Genişletilmiş formatta devam eden görüşmelerde iki lider video bağlantısı aracılığıyla Oral'da düzenlenen 21. Kazakistan-Rusya Bölgesel İşbirliği Forumu'na katıldı. Bu yıl forumun odağında ekonomik büyümenin itici gücü olarak işçi meslekleri yer aldı. Kasım-Jomart Tokayev 2025 yılının Kazakistan'da Mavi Yakalı Meslekler Yılı ilan edildiğini hatırlatarak santral inşası gibi büyük projelerin hayata geçirilmesinde bu alanların önemine dikkat çekti.
planned. The already close cooperation between Kazakhstan and Russia has reached a new level.
Taraflar kapsamlı stratejik ortaklık ve müttefiklik deklarasyonu imzaladı. Kasım-Jomart Tokayev Rusya'yı Kazakistan'ın başlıca ticari ve yatırım ortağı olarak nitelendirdi. Rus yatırımları toplamda 27 milyar dolar aşarken yalnızca geçen yıl rekor seviyede 4 milyar dolar yatırım yapıldı. Ülkede 20 binin üzerinde ortak işletme faaliyet yürütülüyor ve 175 büyük proje hayata geçiriliyor.
And 175 major projects are currently underway. Beyond boosting trade, Kazakhstan and Russia have agreed to deepen cooperation across multiple strategic areas. The two countries plan to expand the potential of
Ticaretin yanı sıra Kazakistan ve Rusya stratejik alanlarda işbirliğini derinleştirme konusunda da anlaştılar. Taraflar ulaşım koridorlarının potansiyelinin artırılması, Transaltay diyaloğu çerçevesinde işbirliğini petrol, kömür ve elektrik enerjisinin çıkarılması, taşınması ve tedariki alanlarında ortak çalışmaları, uzay araştırmalarını, nükleer enerjiyi, serbest ekonomik bölgelerin oluşturulmasını ve yaratıcı endüstrileri geliştirmeyi planlıyor. Kültürel alanda ise Moskova'da Kazak Bilgi ve Kültür Merkezi'nin açılması önemli bir adım olacak. Kasım-Jomart Tokayev, Vladimir Putin'i gelecek yıl Kazakistan'a devlet ziyareti için davet etti.
next year.
Yargali Ramazanulu, New Time.
President Tokayev's visit to Russia underscored Kazakhstan
Kasım-Jomart Tokayev'in Rusya ziyareti Kazakistan'ın Moskova, Pekin ve Washington arasındaki arabulucu rolünün giderek arttığını ortaya koydu. Bu görüşü SilkWay kanalına verdiği röportajda siyaset bilimci Maxim Shevchenko dile getirdi. Shevchenko ülkemizin kaynak alanındaki geleneksel bağlantıların ötesine geçerek sanayi işbirliği ve nükleer ile enerji alanlarındaki ortaklıkları kurmaya yöneldiğini vurguladı. Uzman ayrıca ziyaretin boyutunun yalnızca ülkenin diplomatik ağırlığını değil, aynı zamanda bölgesel ekonomik dinamiklerin ve güvenliğin şekillendirilmesindeki artan etkisini de yansıttığını belirtti.
in shaping regional economic and security dynamics.
Токаев играет роль совершенно уникальную в современном мире, которую он взял на себя, и никто, кроме него, главное, это не может эту роль играть, потому что президент Казахстана совмещает
Tokayev günümüz dünyasında tamamen benzersiz bir rol üstleniyor ve bunu başka hiç kimse yerine getiremez. Çünkü Kazakistan Cumhurbaşkanı Çin ile Çince, Trump ile İngilizce iletişim kurabilen ve geçmişinde 20. yüzyılın küresel kolektif güvenlik yapılarında Birleşmiş Milletler gibi önemli görevlerde bulunmuş bir lider kimliğini aynı anda taşıyor. Bana göre bu görkemli karşılama bunun bir göstergesidir. Bu Kazakistan Cumhurbaşkanı'na duyulan saygıyı ve onun üst düzey bir müzakereci ve potansiyel barış elçisi olarak statüsünü vurguluyor. Sembolizm açıkça ortaya kondu ve Tokayev'in statüsünün önemi vurgulandı. Bu süreç Kazakistan'ı stratejik olarak tamamen farklı bir seviyeye taşıyabilir. Kazakistan gerçekten bir ara güç rolü üstleniyor ve küresel bir müzakereci rolünü oynuyor.
Символизм был подчеркнут. Это значение статуса Токаева. И я думаю, что вот этот процесс, он может вывести Казахстан на совсем иной уровень стратегического вообще внимания к Казахстану. Казахстан по-настоящему выполняет роль срединной державы и роль такого глобального переговорщика.
On the occasion of President Tokayev
Moskova'ya gerçekleştirilen devlet ziyareti vesilesiyle Rossiyskaya Gazeta'da Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın makalesi yayımlandı. Kasım-Jomart Tokayev makalede iki ülke arasındaki ilişkilerin ortak değerler, kültür ve karşılıklı saygı üzerine kurulu olduğunu vurguladı. Bu ilişkiler küresel belirsizlik ortamında yol gösterici bir rehber niteliği taşıyor. Cumhurbaşkanı ticaret, enerji ve kültür alanlarında sağlam işbirliğine dikkat çekerek ulaştırma ve lojistiğin temel öncelikler olduğunu belirtti.
major projects.
Given the size and geographic
Kazakistan ve Rusya'nın coğrafi konumu ve büyüklüğü göz önüne alındığında transit güzergahlarının ve ilgili altyapının geliştirilmesi tüm Avrasya'nın sürdürülebilir ulaşım bağlantısı için büyük önem taşımaktadır. Bu hedef doğrultusunda ülkelerimiz Batı Avrupa, Batı Çin Kara Koridoru'nun kapasitesinin artırılması ve Kazakistan-Rusya sınırında 30 kara geçiş noktasının modernizasyonu üzerinde çalışmaktadır.
along the Kazakhstan-Russia border.
Also, earlier this week, First Deputy Prime Minister of Kazakhstan, Roman Sklyar,
Hafta başında Kazakistan Başbakan Yardımcısı Roman Sklyar çalışma ziyareti kapsamında gelen Rusyalı meslektaşı Denis Manturov ile görüşmeler gerçekleştirdi. Taraflar ticari ve ekonomik işbirliğini ele alarak özellikle sanayi alanındaki ortak çalışmalara odaklandılar. Görüşmede otomotiv sanayisi, demiryolu makine imalatı ve metalürji sektörlerindeki ortak projeler ayrıntılı şekilde değerlendirildi. Roman Sklyar, Kazakistan'ın sanayi işbirliğine odaklanan karşılıklı faydaya dayalı ortaklığı daha da genişletme konusundaki ilgisini vurguladı. Görüşmelerin sonunda taraflar işbirliğini geliştirme ve ortak girişimleri hayata geçirme yönündeki aktif çalışmalarını sürdürmeye hazır olduklarını ifade etti.
Work on developing partnerships and implementing joint initiatives in the industrial sector. The Akorda Press Service has published the head of state's
Akorda Basın Servisi Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın katılacağı etkinliklerin programını açıkladı. Takvim diplomatik açıdan yoğun bir haftaya işaret ediyor. Kasım Cömert Tokayev, mevkidaşı Şavkat Mirziyoyev'in daveti üzerine Özbekistan'a devlet ziyareti gerçekleştiriyor. Taşkent'te üst düzey görüşmelerin yapılması ve iki ülke arasındaki Yüksek Devletler Arası Konseyi toplantısına katılım planlanıyor. Ayrıca bu hafta sonu Taşkent'te Orta Asya ülkeleri ve Azerbaycan Devlet Başkanlarının 7. istişare toplantısı düzenlenecek. Bu etkinliğin ekonomik bağların güçlendirilmesini, bölgesel bağlantıların artırılmasını ve güvenlik ile altyapı projeleri alanındaki işbirliği çabalarının eşgüdümünü hedeflediği belirtiliyor.
region and coordinate efforts on security and infrastructure projects. Central Asia has been particularly dynamic.
Orta Asya bu hafta finans teknolojilerindeki atılımlardan ulaşım koridorlarının açılmasına, bölgesel entegrasyonun geliştirilmesinden küresel ortaklıkların güçlendirilmesine kadar yüksek bir aktivite sergiledi. Bölge ülkeleri yatırım çekmeye, ekonomilerini dijitalleştirmeye ve Rusya ile Çin'den ABD'ye ve tüm Avrasya'ya uzanan kilit ortaklarla ilişkilerini pekiştirmeye odaklanıyor. Odakta Orta Asya bölümünde Vecit Şegirbayev giderek daha bağlantılı hale gelen küresel ortamda bölgesel merkezlerin nasıl inovasyonun ve sürdürülebilir büyümenin itici gücü haline geldiğini inceliyor.
Increasingly interconnected global landscape.
This week, Almaty became a regional hub for discussing the development of fintech technologies in Central Asia. The Central Asia FinTech Summit featured in-depth discussions on banking.
Bu hafta Almatı, Orta Asya'nın finansal teknolojilerin geleceğinin ele alındığı Central Asia FinTech Summit'inde ev sahipliği yaptı. Etkinlikte uzmanlar bankacılık inovasyonlarını, finansal teknolojilerin gelişimine, yapay zekanın etkisini ve dijital para birimlerinin kullanımını ele aldılar. Burada bankacılık sektörü, devlet kurumları, fintech şirketlerinin uzmanları finans sisteminin modernizasyonuna yönelik stratejileri, hazır çözümleri ve analitik değerlendirmeleri gündeme taşıdılar. Etkinlik 5000 katılımcı ile 120 sektör uzmanını bir araya getirdi. Katılımcılar arasında Finansal Piyasalardaki Düzenleme ve Geliştirme Ajansı, Yapay Zeka ve Dijitalleşme Bakanlığı, Ulusal Ödeme Kurumu ve Kazakistan Merkez Bankası temsilcileri, Visa, Mastercard, büyük bankalar, fintech şirketleri ve yenilikçi startupların üst düzey yöneticileri yer aldı.
Corporation and National Bank of Republic of Kazakhstan, as well as the top managers from Visa, MasterCard, major banks, fintech companies and startups. At the same time, Tashkent hosted the International Forum on Multimodal Transport
Taşkent'te Lojistik Merkezleri ve Nakliyeciler Birliği tarafından Özbekistan Ulaştırma Bakanlığı ve TDT işbirliği ile düzenlenen Uluslararası Multimodal Taşımacılık Forumu gerçekleştirildi. Etkinlik kamu kurumları, özel sektör temsilcileri ile Türk devletleri ve diğer ülkelerin büyük taşımacılık ve lojistik şirketlerinden oluşan 400'ü aşkın katılımcıyı bir araya getirdi. Forumun önemli açıklamalarından biri Özbekistan Ulaştırma Bakanı İlhom Mahkamov'un Çin, Kırgızistan, Özbekistan demiryolunu Orta Asya ile Güney Asya'yı birbirine bağlayan en kısa koridor haline getirme planını duyurmuş oldu. Bakan ayrıca Transafgan demiryolunun Özbekistan'a ve tüm Orta Asya bölgesine Pakistan limanları üzerinden Hint Okyanusu'na doğrudan çıkış sağlayacağını vurguladı. Uzun vadede bu iki güzergahın Çin'i Avrupa'ya bağlayan Transhazar Uluslararası Taşımacılık Koridoru'nun önemli unsurlarından biri haline gelmesi bekleniyor. Orta Asya Doğu ile Batı arasındaki yük taşımacılığında stratejik bir Avrasya kavşağı olarak konumunu güçlendirirken aynı zamanda kuzey-güney yönünde yeni hatların geliştirilmesine de hız veriyor.
East and West, while simultaneously developing the new routes along the north-south axis. And at the same time, Russia announced plans to double the capacity of 10 automobile border checkpoints with Kazakhstan by 2030, according to the Russian Ministry of Transport.
Bu arada Rusya 2030 yılına kadar Kazakistan sınırındaki 10 kara gümrük kapısının kapasitesini iki katına çıkarmayı planladığını duyurdu. Ülkenin Ulaştırma Bakanlığı'na göre modernizasyon tamamlandığında bu kapıların toplam kapasitesi yılda 3,5 milyonun üzerinde kamuoyunun geçişine ulaşacak. Kazakistan'da ise 3 sınır kapısının yenilenmesi başladı ve 4 kapının daha modernizasyonu planlanıyor. Kazakistan'daki yük taşımacılığı hacmi 2025 yılında %8,1'e artarak 954,9 milyon tona ulaştı. Ulusal İstatistik Bürosu'nun verilerine göre en yüksek artış deniz taşımacılığında görüldü. Boru hattı taşımacılığı da büyüme gösteriyor. Demiryolları 380 milyon ton, karayolu taşımacılığı 288 milyon ton, iç su yolları 0,2 milyon ton, havacılık ise daha düşük hacimler taşıdı.
Hundred thousands of tons, and the last one is air freight, around 24 thousands of tons.
And another significant development in Central Asia's transit logistics was the arrival of 62
Bölgenin transit lojistiği açısından diğer önemli gelişme Rusya'dan gönderilen kağıt, selüloz ürünlerinden oluşan 62 adet 40 konteynerin İran'a başarıyla ulaşması oldu. Yük Kazakistan ve Türkmenistan üzerinden geçerek 2024'te açılan ve Kuzey-Güney Ulaştırma Koridoru'nun doğru hattı konumundaki Bolaşak Bereket Gorgun Demiryolu ile taşındı. Bu güzergahı Mayıs ayında Tahran yakınlarında açılan Aprein Multimodal Lojistik Merkezi önemli ölçüde ivme kazandırdı. Tüm yolculuk yaklaşık 12 gün sürdü. Cumhurbaşkanı Tokayev bu hattın geliştirilmesinin önemini defalarca vurgulamıştı. Bu Orta Asya'nın Avrasya'nın taşımacılık ve lojistik ağındaki artan stratejik rolünü bir kez daha teyit ediyor.
is becoming an increasingly important link in Eurasia's transport and transit network. President of Uzbekistan, Mr. Shavkat Mirziyoyev, has signed a decree establishing the U.S.-Uzbek Business Council and
Özbekistan Cumhurbaşkanı Şavkat Mirziyoyev, ABD Özbek İş ve Yatırım Konseyi'ni kuran bir kararname imzaladı. Konseyin yapısı onaylanacak ve faaliyetleri Cumhurbaşkanlığı İdaresi Başkanı Saida Mirziyoyeva tarafından denetlenecek. ABD Başkanı'nın temsilcisi ise Amerikan tarafındaki çalışmaları koordine edecek. Konseyin temel öncelikleri arasında karşılıklı tarifi indirimleri konusunda müzakerelerin sürdürülmesi, Özbek ekonomisine ek yatırım çekmek için özel bir yatırım fonu oluşturulması ve ülkenin yatırım portföyünü çeşitlendirmeye yönelik öneriler geliştirilmesi yer alıyor. Bu arada ABD vatandaşlarının 1 Ocak 2026 tarihinden itibaren 30 güne kadar vizesiz Özbekistan'ı ziyaret etmelerine olanak tanıyan bir kararname imzalandığını belirtmekte fayda var.
to enter Uzbekistan visa free up to 30 days starting from the January next year.
Kazakhstan is emerging as a new hotspot for global mining investments. A new analytical report released by the
Kazakistan küresel madencilik yatırımları için yeni bir cazibe merkezine dönüşüyor. Astana Uluslararası Finans Merkezi'nin analitik raporu ülkenin bakır, uranyum ve nadir toprak elementleri gibi kritik mineraller alanındaki kayda değer jeolojik potansiyeline dikkat çekiyor. Raporda kaynakların küresel enerji dönüşümünü desteklemede kullanılabileceği belirtiliyor. Şu anda madencilik sektörü Kazakistan'ın gayri safi yurtiçi hasılasının %12'sinden fazlasını oluşturuyor. Bu potansiyelin açığa çıkarılabilmesi için Kazakistan'ın jeolojik keşif ekosistemini güçlendirmesi ve mevzuat çerçevesini uluslararası standartlarla uyumlu hale getirmesi gerektiği vurgulanıyor.
Exploration ecosystem and align its regulatory environment with leading mining jurisdictions.
Well, when we look at different mining jurisdictions such as Canada, Australia, what Stands out that
Kanada veya Avustralya gibi çeşitli madencilik ülkelerine bakıldığında jeolojik keşfe özel önem verdikleri ve bunu güçlü bir küçük madencilik şirketleri sektörüyle şeffaf veri yapıları tarafından desteklenen stratejik bir öncelik olarak gördükleri açıkça görülüyor. Kazakistan'da aynı düzeyde etkili bir şekilde rekabet edebilir. Bunun için jeolojik keşif ekosistemini teşvik etmesi ve verilerin tam erişebilirliğini sağlaması gerekiyor. Nihai hedef bu girişimleri katma değerli üretim alanlarına yönlendirmek. Burada ham maddeler nihai ürüne dönüştürülüyor. Bu da en yüksek ekonomik faydanın elde edilmesini sağlayacaktır.
Into value add production, transforming materials to product, therefore bringing and capturing maximum of economic benefit.
Kazakhstan is now among the world leaders in aviation safety, achieving 95.7% compliance with international standards.
Kazakistan havacılık güvenliği alanında dünya liderleri arasına girerek uluslararası standartlara %95.7 uyum sağladı. Bu sonuçlar Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü tarafından 30 Ağustos 15 Eylül tarihleri arasında gerçekleştirilen kapsamlı denetim ardından açıklandı. Karşılaştırma için küresel ortalama %72, Avrupa ortalaması ise yaklaşık %88 seviyesinde bulunuyor. Kazakistan, Azerbaycan'ı, Kırgızistan ve Özbekistan'ı geride bıraktığı gibi %94.1 puan alan Rusya'nın da üzerine çıktı. Böylece ülke Birleşik Arap Emirlikleri, Katar ve Suudi Arabistan gibi dünya liderlerine yaklaşmış oldu. Kazakistan'ın önceki havacılık güvenliği göstergesi %83'tü. Bu önemli yükseliş güncellenen havacılık düzenlemeleri, personelin niteliklerinin artırılması ve havalimanlarında güvenlik denetimlerinin güçlendirilmesi sayesinde mümkün oldu. Tüm bunlar uluslararası hava yollarının ülkeye duyduğu güveni artırırken ABD'ye doğrudan uçuşların başlatılmasına da kapı açıyor.
Confirms that Kazakhstan's airports meet the highest safety standards and strengthens trust from international airlines, paving the way for potential direct flights to the United States. A Kazakh app is outperforming global language learning giants across Central Asia. The project called Alim, and it was created by a
Orta Asya bölgesinde Kazakistan menşeli dil öğrenme mobil uygulaması küresel devleri geride bıraktı. Alem adı verilen proje Kazakistanlı genç bir ekip tarafından geliştirildi. Yapay zeka destekli uygulama kullanıcılara İngilizceyi dört bir arada yöntemiyle, yani konuşma, yazma, dil bilgisi ve kelime bilgisi edinme imkanı sunuyor. Alem yalnızca 4 gün içinde tamamen ücretsiz olarak 100.000 kez indirilmiştir. Ekip misyonların basit olduğunu belirtiyor. Yaşadığı yer fark etmeksizin herkes için kaliteli eğitime erişilebilir kılmak. Uygulama geliştirmeden önce ekip İngilizce ders kitapları hazırlıyordu. Ancak basılı materyallerin çok hızlı biçimde güncelliğini yitirdiğini fark edince kitapların ötesine geçmeye karar vermişler.
Quickly realized printed materials became outdated almost instantly. That's when they decided to move beyond books.
Doing the textbooks? Like, we have to create a textbook for every single person in the world individually. Like,
Neden ders kitapları ile uğraşıyoruz? Her biri için ayrı bir kitap hazırlamamız gerekirdi ve bunların her gün güncellenmesi imkansız olduğunu düşündüm. Bu nedenle herkesin kendi öğrenme yolunu oluşturabileceği bir sistem kurmaya karar verdik. Böylece bir uygulama geliştirmeye başladık. Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan ve Tacikistan'ın yanı sıra birçok ülkede sıralamalarda birinci sıradayız ve Duolingo'yu geride bıraktık. Milyonlarca dolarlık yatırım çekiyoruz. Amerikan girişim sermayesi fonları ile görüşmeler yürütüyoruz. Dolayısıyla evet, uluslararası arenaya çıkıyoruz.
We're raising millions of dollars now. We're in process of negotiating big deals with American venture funds. So yeah, we're going global. We're working on our mission.
Bugünlük bizden bu kadar. Kazakistan ve Orta Asya'ya dair en önemli haberleri bizden takip edebilirsiniz. Ülkemiz hakkında daha fazla özel proje için SilkWay kanalını izlemeye devam edin. Bizimle kalın. Gelecek hafta yeniden görüşmek üzere.